Nane? Keyifleniyor musun?
Vay anam vay. Sinan öyle bir hizmet mi?
Ya? Bir kamera böyle kafana doğru geliyor. Ne yaparsın? Oh, ayağı uzatmış.
<coughs> Vay anam vay.
Fadile'nin keyfi rahat mı anneanne?
Abi dursa rahatlığı dedim sana.
Arıyorum, ağrıyor değil mi hala?
Hem.
Uyuşuk uyuşuk. Sanki felç geldi ya. O ilaçlar yaptı belki de ha anneanne.
Ha. Ha?
İlaçlar yaptı belki de. İlaçları sokuyorsun da o ağrı unutturması için.
O başka ilacı iyiydi. İlacı iyiydi ha.
Tam belki onlar etti.
Yok yok, o ağrı yapma. Bu yine hasta hasta. O taraf hasta.
Allah Allah. O zaman ağrı geçmedi demektir. Doktora gittiğinde ağrı varsa geç ameliyat diyecek efendim. Sen ağrıyı kes.
Dişimde eşi var mı?
Hmm.
Eşini konuşuyor.
Ama doğru söyle.
Ha, doğru söyleyeceğim tabii. Ben haber edemedim. Bak haber edemedim mi?
Dur yapma gene.
Öyle şey mi oldu? Ben doğrusunu derim.
Sen doğrusunu dersin de ameliyat etmek için biraz da yalan söylersin. Öyle geliyor bana.
Nasıl anlarsın?
<laughs> Nasıl anlarsın? Lan var ya.
Nasıl anlarsın?
Çekiyorum kameraya. Doktora göstereceğim. Abim gitti.